Ne tarafa iniyorum?
Bak, bak sol tarafa, sol tarafa bak.
Üstümüzdeler mi? Aa ya solumuzda da. Tam tam hizamızda da varlar ha. Nereye? Şu iki leve inek, iki leve, iki leve in istersen ama.
Ben şuraya şuraya, ben buraya gidiyorum, ben buraya gidiyorum, ben buraya. İstiyorsanız ayrılın.
Tamam tamam buraya git. Tamam buraya atla. Bu dört leve tamam.
Lan ayrıl ayrıl o zaman, ayrıl ayrıl.
Tamam tamam düştü ne bu? Düştü ne yapıyor?
Tamam, zaten buraya gelecektim ben. Mini. Hmm. Bunu atacağım ben. Bir M K bulsam benim için yeter. Kastır. Bastır bastır. Aha. Tekliden daha kaldırak. Oo.
Kim evet diyor ya? Ne?
M yirmi dört var ha burada.
Buraya tek başına gidiyorum. Ondan sonra evet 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 evet. Burada da M yirmi dört var değil mi?
Sana sakin.
Aldım.
Adam burada lan, adam burada.
Enemies ahead!
Adam yanımda.
Geldim. Ne?
Adam bu evde, bu.
Nerede bu?
Bu sağdaki evde adam he.
Üstte mi?
Orada dur, orada dur. Ben bomba atacağım içeri. Başım döndü. Dur hele ya şuraya bir.
Geliyorum ben İbo.
Dur bekle de. Geri gel, geri gel, geri gel.
İbo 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 hadi hadi içeri geri girdi. Gel gel yanımda yanımda yanımda. Bu köşede.
Gel yanıma.
Kaldır kaldır.
Hakan abi koru beni.
Evet.
Benim canım yok ha.
Bir kişi daha mı var? Hadi ya.
Benim hiç canım yok, çabuk.
Aa atladı lan.
Kit var mı sizde?
Ve ben bastım. Ha lan? Nereden sıktı bu?
Gel bu, gel bu tarafa lan Sami lan. Gel bu tarafa.
Ha vallahi.
Göremedim. Görsem sıkacağım. Göremedim.
Hadi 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 vurma vurma.
Hakan abi.
Tut. Tut tut tut. Ha. Ses, ayak sesi sanki. Gittim gittim gitmemiş.
Adam burada. Lan! Şerefsiz eve çıkıyor. Hakan abi sen kaldırsana. Sen kaldır. Can basacağım Hakan abi sen kaldır. Kit at.
Murat içeri girecek zaten değil mi?
Kit at. Kit at. Kit at. Kit at. Kit at. Biri kit atsın bana.
Ha. Al attım al al al.
İdiyet Ali ve benim için teşekkür ediyorum.
Lan dolu şey var, adamların lootunu alsana.
Tamam bekle. Adam var Sami'nin orada.
Kit at diyor.
Adam var ileride.
Deli loot yazıyor.
Keyfimden diyorum size ya. Aa, pencereden çıkıyor ya. Lan adam burada.
Hepsi burada.
Oğlum ben bu çakalı nasıl görmüyorum ben? Adam bir yerden sıkıyor mu? Şu, şu tarafta bir yerde ya. Aha. Geber şerefsiz. Bu takım ne oldu? Bu takım saklanıyor mu? Of A V M olmuş. Of of of. Hani adam?
Enemies ahead!
A V M var bunun için, aldın mı?
Ben aldım ben aldım. Al istiyorsan sana mermi veririm.
Tamam. Yok yok.
Alan uzak.
sekiz istiyor mu? sekiz istiyor mu?
Var bende var, hepsi var. Bunda M yirmi dört var. sekiz x iki tane var. sekiz şurada abi.
Enemies ahead!
O loot'a gir abi. Adam burada, adam burada.
Enemies ahead!
Adam burada.
Enemies ahead!
Lan bu tek değil, bu tek değil. Oha kaç kişi var lan burada?
Diğeri şurada ha. Baba.
Enemies ahead.
Nerede?
Bitti. Ama sanki yukarıdan biri daha sıktı ha. Yukarı doğru çıkın. Yukarı doğru çıkın. Ben can basıp geliyorum.
Hani bu, bunların lootu nerede?
Bunların lootunu boş ver sağ tarafta. Bak şu taraflardan atış geldi sanki.
Enemies ahead.
Ben yanlış almadıysam. Adam gören işaret atsın onu. Yatmışlar değil mi çakallar?
Evet.
Hadi.
Ama iyi aldım ha ben.
He lan sen.
Bir kişi almışım. <laughs>
E bunlar burada yatıyorsa bunların adamı nerede?
Bizim gibi bir kişi gitti ya. Hani onun gibi değil mi?
Ben sanmıyorum. Hakan abi, Seyhan bir de Berat'ın size selamı var.
Hayır sen.
Berat kusura bakma bazen yoruma bakamıyorum. Yoğunluktan dolayı.
Dokuz kişi var.
Alanı inşallah sol tarafa verir. Oha alan nereye verdi ya, koşun.
Neden?
Ben hızlı gidiyorum da.
Lan nasıl nereye veriyor cidden ya alanı?
Alan diyor koşun.
Lan bu kadar büyük alan mı olur lan?
Benim yelek pert ya. Yelek de vermiyor. Sağ tarafta adam var mı acaba?
Kask hala bir.
Abi elli saniye var ha. Daha beş yüz metre var, koşun.
Çünkü aşağı aşağıdan
Hiç lootlanmayın, hiç lootlanmayın. Direkt koşun alana. Bak alan çok yiyecek. Adam mıydı lan o?
Lan böyle alan mı olur lan? Nereye gidiyorsun? Anasını satayım ya.
Tamam.
O değil de inşallah tam önümüze kimse yatmaz bize doğru. Yatarsa bittik biz.
Silah eline al artık silahı.
Sami silah elinde kalsa bile ne yapacaksın ki? Alan dışında koşacağız. Oyun çok kastı ha. Oha. Ne oldu lan? Adam mı koşuyor sağdan soldan? Ha.
Ben, ben sıktım.
Adam önümde. Adam şurada.
Enemies ahead.
Sağda.
Enemies ahead.
Hala orada mı o adam?
He İbo tam şurada. Atıyorum. Hadi. Şurada şurada hadi.
Enemies ahead.
Attım.
Boş ver. Gelin sağdan.
Tam orada.
Sağdan gelin. Sağdan gelin. Oha ya, adam adam avantajlı.
Abi bu, bu nasıl bir alandır ya? Bu kadar alan, alan mı verir ya?
İbo yedi. Ay düştüm. Hadi düşme. Aha gittim. İbo bana sıkıyor İbo. Öldür İbo onu.
Adam ne? Adam nerede?
Gel.
Canı, canı çok az. Aynı yerde, aynı yerde. Aynı yerde. Kafasına sıktım bir tane. İbo onu bir de ye. İbo hadi. Lan o adam, o adam nerede İbo? Orada mı da? İbo yeme lan. Hadi İbo.
Sami ne yapayım?
Çabuk.
Sami! Hakan abi onu alman lazım.
Gel at İbo. Abo. İbo canlı bas, canlı bas. Canı yok. Tamam canlı bas. Canlı bas.
O gelecek. O bana gelecek de onun adamı aa, görmüyor tamam.
Ben onun adam orada değil mi ikisi? He? Sence?
Yok o başka, o başka. Bu da.
Enemies ahead.
İbo tamam işaret atıyor. He alana git İbo, en iyisini yapıyorsun.
Enemies ahead.
En iyisini yapıyorsun. Git git alana git. İbo şey o o bunun arkasına geç. Alan alan içi gibi sanki. Arkasına geç, arkasına içine girme. Arkasına geç.
Dur Seyhan dur.
Hani? Gözükmüyor muydu?
Göremedim.
Ben de soldan aşağı indim ha. Tamam tamam. Alana girdim o ya. Bu şimdiye kadar ölürdü o. Alanın içine girdi o.
Aha.
Ha hadi bu. Git git git. Yemiştir alan. Hadi.
Oha ya. Ben de sıkayım ya.
Oha. O sen geç kaldın ama İbo, sen geç kaldın.